Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, I wanna.
Hepinize merhaba, ben Taha Reis. Sizlerle bugün video çektik. 2 vs 1 attım ben. 2 vs 1 attım, videoyu da çektim, montajladım. Şimdi giriş kısmını çekeyim dedim. Yalan olmasın. Ben samimi bir şekilde her zaman konuşuyorum. Normalde video bu zamana kadar atamadım. Aksilikler oldu. Sağlık problemleri nedeniyle bir video paylaşacaktım. Bir videoyu paylaşamadım. Mesela hangisiydi o? Köpek balığını çıkartmıştık. Tek atmıştım buna. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Ama maalesef atamadık. Şöyle çıkardım, tek atmıştım buna. Video bende duruyordu. Araya birkaç bir şey girdi. Sağlık problemlerim çıktı. Onları halledeyim derken hastaneye falan git gel git gel. Ondan sonra o videoyu da zaman zarfında kaybettim. Silindi artık, nasıl olduysa ben de anlamadım. O videoyu da atamadım. Şimdi bugün yeni bir video çekmeye karar verdim. 2 vs 1 atayım dedim. Güzel bir 2 vs 1 attım. O da güzel oldu. Umarım 2 vs 1 attığım video hoşunuza gider. Eğer beğenirseniz de like atıp abone de olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız, görüşlerinizi dile getirirseniz çok sevinirim. Bu arada şeyi de açıklamak istiyorum. Diğer videoma, ilk videoma bayağı bir yorum gelmiş. İzlenme de güzel gelmiş. Beğeni gelmiş. Bayağı bir ilgi gelmiş o videoya. O yüzden de oradaki herkese, iyi yorum yapanlara teşekkür ederim. Kötü yorum yapanların canı sağ olsun. Fazla kötü yorum görmedim öyle. Yani hiç görmedim desem yeridir. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepinizi seviyorum. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Eğlendi. Şu Thompson alacağım, benim favori silahlarımdan bir tanesi. Gitti. One shot mı oynuyor bana bu ya?
First blood.
Bir kafaya bir.
Double kill.
AFK mı? Arkadaşım kadar da
First blood.
Hadi gel, çıkar kafanı. Ha, saydı mı onu acaba? Büyük ihtimalle saydı herhalde. Hadi gel.
Lan. Beni alacak şimdi. Bak, aldı bak, hissetmiştim alacağını. Şöyle like'ımızı da atalım. Şimdi MP40'ımızla devam edelim direkt. Şöyle mantarlarımızı aldık. Biraz hastayım. Durgun konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın gençler. Bakalım bunları 2 vs 1 alabilecek miyiz? Ah be. Full de pompalı oynamazsınız. <laughs> 2-2 oldu. Lan ne çok taradık be. Hadi gel. Biraz tarayarak aldık ama olsun. Onlar da bizi tarıyor çünkü. Bak pompalıyı alıyorlar, yapıştırıyorlar direkt. Aa, buraya gelmiş. Nerede o diğeri? Oo, güzel deagle attık. O da one shot atmaya çalıştı ama. Oo, çok iyi kafaydı o. Kaldırmasın da. Nerede o? Ulan nereye gitti bu? Daha demin buradaydı. Şuradan bir deagle atmamız yok mu? Oo, çok güzel kafa yedi. <laughs> Nasıl tarıyor ama. Pompalıyla atladı valla. Oo, çok güzel deagle yedi o. Hadi gel. Aa, bunu biraz sardık ama daha deminkine güzel kafa attık. Son tur mu yoksa alırlar mı bilmiyorum. Her an çevirebilirler dikkatli oynamazsan. Güzel kafaydı o. Kapat kapat kapat.
Kaç kaç kaç. Kaçamadık ya. Vallahi kaçamadık abi bize. Oo, sinirlenmişler, AVM almış bak biri. <laughs> Lan internete mi gitti bu? Tamam, one shot oynayalım.
First blood.
Killimizi bir tamamlayalım. AVM almış gene. Ama bunlar niye AFK? Aha bu niye AFK? Bence alalım artık.
First kill.
Ve 2 vs 1 bu yapımızı almış oluyoruz gençler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.